Fatih o dönemde çok genç zaten. Cihanşah da artık bayağı yaşlanmış. Ama şöyle diyelim, yani ben e, Cihanşah'ın, Fatih'in mektuplarını da çevirmiştim. Orada sürekli işte ulu babam, yüce babam e, olarak hani hitap etmesi benim de çok dikkatimi çekmişti. Neden? Çünkü bir taraftan e, mektupların içeriğine baktığımızda biz kardeşiz diyorlar mesela. Çünkü Oğuz soyundan geldiklerini e, söylüyorlar. Ve Cihanşah diyor ki benim diyor babam, yani atalarım Yıldırım Beyazıt Kara Yusuf göndermesine kadar gidiyor. Yani onlar birlikte ittifak yaptılar, dostluk kurdular. Aynı şey ikinci Murat ve Cihanşah arasında da mektuplar var. O vurgu yine yapılır. Fatih döneminde de aynı vurgu yapılır. Yani bizim babalarımız, dedelerimiz kardeşti, biz de kardeştik der. Mesela Cihanşah Uzun Hasan'ı şikayet eder Fatih'e yolladığı mektupta. Seferleri de birbirlerine mektupla bildirirler. Ee, yine ilginçtir, Fatih Sultan Mehmed İstanbul'u fethettiğinde Cihanşah Fatih'e mektup yollar ve tebrik aslında eder mektubunda. Ee, büyük bir hani gurur duyduğunu.
Nereden okuyacak bunu izleyicilerimiz?
Ben doktora tezimde hepsini yazdım.